Bu şehr-i Stanbul ki bî-misl ü bahâdır. Bir sengine yek-pâre 'Acem mülkü fedadır. Bir gevher-i yektadır iki bahr arasında. Hurşîd-i cihan-tâb ile tartılsa sezadır. Bir kânı-ı ni'amdır ki anun gevher-i ikbâl. Bir bâğ-ı İremdir ki gülü izz ü ulâdır. Altında mı üstünde midir cennet-i a'lâ? El-hak bu ne halet, bu ne hoş âb u havadır. Her bağçesi bir çemenistân-ı letafet, her gûşesi bir meclis-i pür-feyz ü safadır. İnsâf değildir anı dünyâya değişmek, gülzârların cennete teşbih hatadır. Herkes irişür anda muradına anunçün, dergâhları melce-i erbâb-ı recâdır. Kâlâ-yı ma'ârif satılır sûklarında, bâzar-ı hüner ma'den-i 'ilm ü ulemâdır. Camilerinin her biri bir kûh-i tecelli, ebrû-yı melek andaki mihrâb-ı du'âdır. Mescidlerinin her biri bir lücce-i envâr, kandilleri meh gibi leb-rîz-i ziyadır. Ser-çeşmeleri olmada insana revan-bahş, germ-âbeleri cana safa, cisme şifadır. Hep halkının etvârı pesendîde ve makbul, derler ki biraz dilberi bî-mihr ü vefadır. Şimdi yapılan 'âlem-i nevresm-i safanın evsafı hele başka kitap olsa sezadır. Namı gibi olmuştur o hem sâd hem âbad. İstanbul'a sermaye-i fahr olsa revadır. Kûhsarları, bağları, kasırları hep, güya ki bütün şevk-ü tarab, zevk-ü sefadır.
İstanbul'un evsafını mümkün mi beyan hiç? Maksud heman sadr-ı keremkâra duadır.